Selam dostlar, ben Rüzgar. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Slime Rancher çekiyoruz. Biliyorum çok eski bir oyun. Hatta ikisi bile çıktı ama biz bir oynayacağız. Neden ben de bilmiyorum. Yeni oyunumuz. Yani Slime Rancher'da tabii ki de neyi seçeceğiz? Tabii ki de civciv seçeceğiz arkadaşlar. Yani bu da bir soru mu? Yani sizde. Buna da Slime'cılar Derneği. Adımız Slime'cılar Derneği arkadaşlar. Kesinlikle yani ben böyle bir şey görmedim. Şimdi <laughs> bu videoda birazcık aslında size şunu söylemek istiyorum. Uzun süredir şey yapmıyordum, video çekmiyordum. Uzun süredir YouTube'da yoktum. Biraz kafa dinledim. Hatta bir ara YouTube'la ilgilenmeyi tamamen kesmeyi planladım. Daha sonra abi abone sayımın, ben video çekmediğim sırada abone sayımın arttığını gördüm. Ben en son baktığımda 11 abonem vardı. Aga benim 23 abonem var şu an. Yani bu nasıl olduğuna dair benim hiçbir fikrim yok. Bir de şöyle de bir şey var. Dün diyorum. Bugün abi arkadaşım bana dedi ki 17 abonem var ve bunu sabah söyledi. Akşam oldu, ben eve geldim. Kanala baktım abi. Kanala bir bak, o 23 abone. Yani ben böyle bir şey görmedim siz. Abi ben video çekmeyince ben abone kazanıyorum. Arkadaşlar artık video çekmeyeceğim. <laughs> Her neyse. Bu arada yorumlara yazın. Yani nasıl bir düzende gitsin bu videolar. Yani şöyle mi gitsin, haftada bir video, haftada iki video, haftada 4 video falan mı, yoksa günlük birer video falan mı, yani nasıl isterseniz onu. Onu yorumlara yazın. Ona göre ben de sizin için bir şeyler yapayım. Şimdi oyunu zaten bilmeyeniniz yoktur artık. Bilmeyenler için de kısaca özetleyeyim. Slime'ları besleyip büyütüyorsunuz. Plortlarını alıyorsunuz, satıyorsunuz. Oyun tamamen bundan ibaret. Ama slime'lar çok tatlı. Allah aşkına şu tipine bak. Gerçek hayatta olsa var ya, eve net bir tane almıştım. %100. Bu oyunu ben çok önceden oynamıştım da o save'im silindi. O save'de ben bayağı bir ilerlemiştim.
Şöyle biraz beslenin bakalım. Çocuk adamlar. Çocuk adam. Bunların adları ne olsun bu arada? Bu pembiş slime'ların adını ne koyalım? Ya normal adı zaten pink slime ama başka bir adı olsun mu yani özel olarak? Mesela örnek gösteriyorum. Pembe şey. Pembe sümük. Mesela yani. Ya lanet olsun ya. Al şunları ya. Alın havucunuz da yiyin. Yiyin koca, koca adam olun, kocaman kocaman şeyler verin bana. Plortlar. Pink plort. Tuk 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 tuk. Şimdi bizim bu bir oyun benim bildiğim kadarıyla zaten bitmeyen bir oyun. Yani hiçbir türlü bu oyun bitmiyor. Bu nedenle serinin ne kadar uzun olacağını siz belirleyeceksiniz. Yani şey de yapabilirsiniz. Bunu bu arada beğenilerinizle falan göstereceksiniz bunun nasıl olacağını. Eğer fazla beğeni atarsanız uzun bir seri olur. Az beğeni atarsanız kısa bir seri olur. Yani olay bu. Ve artık sizin şöyle söyleyeyim. Eğer bir yorumlara yazacaksınız siz nasıl bir düzene olmasını. Upload alırım. Yani eğer tam bana uygun olan bir cevap olmazsa, yani mesela benim uygun olmadığım, boş olmadığım bir zamanda şey yaparlarsa o zaman abi ne yapacağız? Şey yapacağız. Ben bir düzen göstereceğim size. Bu düzene göre bir şeyler yapacağız. Şimdi bu Cugli büyük Pink Gordo. Bu Gordolar kocaman. Bunları veriyorsunuz meyveyi, alıyorsunuz coşkuyu. Bak az önce ne kadar boydaydı şimdi. Bak şu an üstüne anca şeyine geliyorum. Şimdi de anca oraya geliyorum. Ama bir büyüme var evet. Bakın bayağı büyüdü az öncekine göre. Bak tam patladı. Tam patlamalık oldu. O ne lan? Az önce bir ses geldi ama neydi anlamadım. Aa. Kia Heartbeat de aldık bu arada. Rock Slime. Ne yapıyorsunuz lan?
Bu ne? Bunları genellikle açmam ama bunun ne olduğunu hatırlıyorum galiba. Bu şeyde. Pembe slime'lara bir skin veriyordu. Aynen. Bakın şimdi daha tatlı oldular. Sparkly. Neyse şimdi burayı terk ediyorum. Allah. Burada hedefimiz milyoner olmak. <laughs> Bu slime'lar çok tatlı. Bu rock slime'lara şimdi geleceğiz. Kaya slime. Ulan havuçlar gitti. Hepsini yediler havuçların ya. Düt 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 düt. Rıza Baba olay yerine yakınız. Düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt. Düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü. Düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt düt dürü dürü düt düt. Bunlar bu arada çok şey değil. Yani nadir olan şeyler değil. Tarla ne kadar lan? 250. Pahalı pahalı. Çok pahalı. Heartbeat'i de bunlara veriyorum. Yiyin. Şimdi şu plortları aldıktan sonra kaldığımız yerden hayatımıza devam edeceğiz. Şimdi bu arada bu slime yerlerini de geliştirmemiz lazım. Ya bu müzik kutusunun ne olduğunu ben hala anlamadım ya. Çatıya şey koyuyor. Buna param yetmiyor. High Balls'a param yetiyor. High Balls alacağım. Bunları rock slime'larla birleştirip gel lan. Acıdım sana. Plortlarını vereceğim. Mesela Kaya Slime'ın plortunu bunları vereceğim ve bir melez ortaya çıkacak. Melezler ikisinden de veriyor ama tek fark biraz dombili oluyorlar. Yani kocaman. Kocaman oluyorlar. Şimdi rock slime'ları da gidelim göstereyim size. Bu H ne lan? Ne? Ne diyorum ben o kadar, biz buraya oyun oynamaya geldik. Muhabbet dinlemeye değil. Gidiyorum ben. Peki biz bu yolun altına indik. Orada şeyi bulduk. Gordo'yu bulduk. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere yok. Buraya da geldik. Buranın ilerisinde farklı şeyler var. Daha fazla pink slime'e ihtiyacım yok. Gidin buradan.
Ha, Rock Slime. Bu arkadaşlar bu hainler size vuruyor. Ah, horoz. Horoz. Rustro. Ah. Başlarım horozuna. Civciv. Civciv. Çikçado. Aa, Tebi slime da var. Çekilin, bir tane daha Çikçado. Ama bu Çikçado'ları sonra alırız. Ama ya bunlar her yerde bulunuyor ama Tebi önemli. Aa, meyveyi alamıyormuşum. Hiçbir şey yemeden. Bak, bak bunlara dönüşüyorlar. Melez yaptığınız zaman öyle şeylere dönüşüyorlar. Tebi nerede? Tebi nereye gittin Tebi? Ya siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ayıptır sorması. Allahu Ekber. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu GG MG diyoruz ya. Bizim okulda bir şey şakadır bu. Şaka değil aslında. Bir grup simgesi. Bizim okuldaki ekibimiz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne işe yarıyor bu? Oyunum çöküyor. Davuk. Davuk mu? Tövbe ya. Acaba bunu rock'la mı birleş... Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. 20 o. Ya bir tane mekan açmak ne kadar? Coral. 250 mi? Hadi be. Bekle o zaman. Şunlar arkadaşlar yemeklerini vereceğiz. Şu tavukları da alacağız. Tavuk. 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 Bunları şu şekilde. Bam bam bam. Bana plort verin. Yiyin aslanlar. Yiyin. Bu arada arkadaşlar bunların şeyi de var. Favori yiyecekleri de var. Favori, bu bildiğim kadarıyla bu pink slime'ların yok. Ama favori yiyeceği olan diğer slime'ların favori yiyeceği var. Ve abi favori yiyeceğini ona verdiğin zaman şey oluyor. Nasıl diyeyim size? Daha fazla plort veriyor. Mesela bir tane yiyor, bir tane veriyor ya. Onda iki tane veriyor. Böyle de bir güzellik. Şimdi rock slime'ları şuraya koyalım. Acıktınız mı siz? Dur size havuç ve...
Şimdi ben bunu buna verirsem bu şey olacak. Ama ben bunu Tebi ile beraber yapmak istiyorum. Yani Tebi ile melez olsun istiyorum. O yüzden bunları şimdilik buraya koyacağım. Çünkü pinkler abi çok az plort veriyor. Çok az plort dediğim ya bayağı plort veriyor ama bakıyorsunuz yani en az paraya sahip olan o. Şu altın plort da abi şey çok nadiren. Lan Tebi kaçmış. Gel buraya. O zaman bir dakika bir dakika. Bunlar zıplıyor abi. Bunları buraya koyalım. Bunlar pinklerle şey olsun. Bunları da abi başka bir şeyle slime'la melezletiriz. Çünkü bunlar buradan bu sayede çıkamıyor. Bakın şimdi. Ye. Plort çıktı. Bir de bu plort'u yesin. Şimdilik bu plort'u şey yapmayacağım. Aha. Görüyorsunuz mu? Alfa bu. Oha. O neydi lan? Tavan yapabiliyor muyuz bunu? 425 mi? Yuh. Bizim yemeğe ihtiyacımız var. Sabah olsun be. Şimdi kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bir tur şunların bir yemeklerini verelim. Gördüğünüz üzere açlar. Havuçları bu arada şey vereceğim. Rock slime'ları vereceğim. Çünkü onlar sadece sebze yiyor. Aa, çıkmamış. No. No way. Bunlar civciv yemiyor. Zaten civciv yemelerine izin vermem. Civcivler bizim için çok önemlidir. Ama bak şunları alabilirim. Bu arada suya düşünce mefta oluyorsunuz. Suya düşerseniz meftasınız. Aa, burada bir tane daha kutu varmış. Bu ne? Ne oluyor bu? Hı. Havuç. Ya bir de heartbeat. Şu an sadece yemek alacağım. Çünkü benim slime'larım, canım slime'larım çok aç. Yani bunlar çok obur bir de ya. Çok yiyorlar. He. Heartbeat'ine başlarım. Tavuk. Tavuk. Ha, şurada da tavuk. Aha. Şimdi plortları da alacağım. Fazlasını satarız.
Böyle. Ya bu oyunda abi gelişmek bazen çok yorucu oluyor. Bazen de çok kısa sürüyor. Yani çok garip. 20 tane plort yapacağım abi. Hop. 17, 18. Hadi, yok mu bir 19? Aa, burada mağara var. Bu mağarada abicim böyle şerefsiz slime'lar çıkıyor. Bu şerefsiz slime'lar sizi öldürmeye falan çalışıyor mesela. Ah! Oha, çok vuruyor lan bunlar. Kaç. Kaç. I'm imdat. Biraz daha ileride daha fazla yemek var diye biliyorum. Oo. Oh. Şş, şş. Havuçlar benim. Aa, küberileri biliyorum. Bu küberiler güzeldir. Küberiler özeldir. Bu şeyde doğuyor bunlar. Civciv hayır. İntihar etti. Bak buraya kafa atmış. Buraya şey olmuş. Mavi. Ah. Ya bu şeyler beni sinirlendiriyor ha. Rock slime'lar. Bunu açmayacağım. Bundan galiba Tabby slime'ı bir şey çıkıyordu. Aga kediyi kaplan yapıyor. Kaplan normalde çok sevdiğim bir hayvan. Ama abi hiç güzel durmuyor. Ciddi söylüyorum, hiç güzel durmuyor. Havuç fazla toplayamadık ya, bu kötü oldu. Enerjim bir de çok hızlı bitiyor ya. Şimdi aslan parçaları. İlk olarak size pink plortlar. Hepiniz pink plort olun. Sakin. Artık Pogo Fruit diyebilirsiniz. Yiyin. Yiyin ve büyüyün. Size de var lan. Yiyin aslan parçaları. Bak bu rock slime'lar da çok iyi. Bak bak. Lan. Oha. Bu neydi lan? Şşş. Lan. Lan. Slime. Psikopatlar ya. Şuraya bir tavan yapmam lazım acilen.
Ama tavan da çok pahalı ki. Ya bak, ikide bir kaçıyorlar, beni sinirlendiriyorlar. Tar olacaksınız ya, tar. Bak bak psikopatlara bak, psikopatlara. Oğlum sen yemek yemedin mi? Seni aç mı bıraktılar yavrum? Lan. İşte bunlar çok sıkıntısı, çok yer kaplıyorlar. Bir de bunlar envantere alınmıyor. Bunlar çok büyük. Yani envanter bunlar envantere alınır ama envanter bunları alamaz yani. Böyle bir şey. Arada olmayanlar var. Onlar da zamanla olur ya. Yürü lan. Lan. Yiyin çocuk adamlar. Hepiniz mutlusunuz değil mi? Böyle plortlarınızı alayım. Mesaj mı gelmiş? Nereye? Nasıl? Ne? Mesela onları vereceğim, sen bana bunları vereceksin. Ne bu, Lozan Anlaşması mı? Billahi bir git. Bana Lozan Anlaşması sunuyor sanki. Tabi plort 36. Bunların hepsini satacağım şimdi. Bitmiyor la. 600 oldu, oley. Artık tavan alabiliriz bunlar. Artık başınız açıkta kalmayacak. AirNet 176 kaldı. Acaba AirNet değil mi? Aynen. Buna da üst kat çıkabiliyor muyuz? High Walls 350 yok, çıkamıyoruz. Olsun, bu da bir şeydir. Yiyin aslan parçaları. Yiyin, bana kocaman şeyler getirin. Lordlar. Yiyin çocuklar. Bak, çekil. Çekilin. Çıkmıyorsunuz değil mi? Artık çıkamıyorsunuz. Ha ha ha. Kaldınız burada. Ha ha. Za. Za mı? Neyse. Artık yavaş Allah. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Videomuzun sonuna gelelim.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bunlar beni zıplatıyor lan. Yardım edin. Oh. O piyortu aldım adam, bu video bitmeyecek lan. Aldım. Ağlayın. Ağlayın, kudurun, zırlayın. İzlediğiniz için çok, çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz dediğim gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.